Kaç yaşındasın? 16, 17. Gençler olarak hayattan ne bekliyorsunuz? Eğitim, iş dünyası, çalışma dünyası, bütün bunlarla ilgili bir genç olarak ne demek istersin?
Yani şu anda ekonominin düzelmesini bekliyorum. Yani eğitim düzeyinin falan yükselmesini bekliyorum. Böyle iyi beklentilerim var.
Ülkede kalacak mısın? Bir yere gitmeye niyetin yok inşallah.
Yani böyle devam ederse kalmayı düşünmüyorum.
Diyorsun ben de giderim.
Yani ben de çalışıyorum inşallah. Çalışarak Türkiye'ye gelirim.
Ülkeden umudun var mı?
Ülkeden umutluyum var.
Var diyorsun. Hala umut bitmedi.
Ama
Peki ülkedeki insan hakları sorunları konusunda ne dersin?
çok açmadım.
<laughs> O konuyu hiç açmayalım. Sen ne diyorsun?
Abi ben sonuna kadar özgürlüğü yani İnşallah zamanı gelince her şey güzel olur. Ama tabii ki de inşallah ekonomi güzel olur.
Eğitim nasıl? Okulda okuyorsunuz.
Abi eğitim okumuyoruz şu anda. Biz hayat şartlarından dolayı okulu bıraktık. Benim şu anda iki abim yurt dışında. Ben de gitmeyi düşünüyorum. Ama bakacağız. Ekonomi düzelirse yıllık bakacağız. Ülkemiz güzel. Ama ekonomisi iyi değil abi.
Yani ülkem düzelirse gitmem diyorsun, düzelmezse abim gibi gideyim diyorsun.
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen.
İnşallah ülke düzeltir. Düzeltmek için biz varız işte. Bu seçimlerde hep birlikte bu değişimi sağlayacağız artık. Yani bu seçimde belki oy veremeyeceksiniz ama oy vereceklere biraz akıl verirsiniz. <laughs> Onlar da değişimi sağlar inşallah. Olur mu?
Ama yani nasıl diyelim? CHP ile birleşti. Birleşti tüm işte o biraz değişik oldu.
Yani orada biraz soru işareti var diyorsun.
Aynen. Soru işareti çok var yani. Biraz değil.
Anladım. Anladım. Peki. Müsaadenizi istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Hocam bir de fotoğraf alabilir miyiz?
Gel.
Şöyle.